Yandaki şekilde erkek üreme sistemi gösterilmiştir. Buna göre 1, 2, 3 açıklamalarından hangileri doğrudur şeklinde soru. Evet, yapılarımızı öncelikle incelersek X testistir, Y epididymis'tir, Z de vaz deferanstır. Evet, buna göre değerlendirirsek birincisi X'te mayoz bölünme gerçekleşir. X bölümünde yani testislerde spermatogenez gerçekleşir. Spermatogenezde de mayoz bölünme gerçekleşmiş olur. Dolayısıyla bu ifade doğru olur. 2'ye baktığımız zaman Y'de spermler hareket yeteneği kazanarak olgunlaşır. Evet, epididymis'te spermler hareket yeteneği kazanarak olgunlaşır. Doğru. Üçüncüsü Z'de spermlerde homolog kromozomlar ayrılır. Homolog kromozom ayrılması mayoz bölünmede gerçekleşir. Mayoz bölünmede testislerde görülür. Yani vaz deferans kanalında gerçekleşmez. Dolayısıyla bu ifade yanlış olmuş olur. Açıklamalardan hangileri doğrudur şeklinde sorulmuştur. 1 ile 2 doğru olduğundan cevabımız da C şıkkı olur. Spermatogonium hücresinden sperm hücresinin oluşumu sırasında 1, 2, 3 hücrelerinin meydana geliş sırası aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir şeklinde soru. Spermatogonium hücreleri öncelikle bir mitoz bölünmesiyle sayısını artırır. Yani 2N kromozomlu birinci spermatosit oluşur. Daha sonra mayoz 1 gerçekleşir. Mayoz 1 ile beraber iki tane N kromozomlu hücre oluşur. Oluşan bu hücrelere ise ikinci spermatosit denir. Ardından ise mayoz 2 gerçekleşir. Mayoz 2 ile beraber de 4 tane hücre oluşur. Oluşan bu 4 hücreye spermatit denir. Ve spermatitler de farklılaşarak sperm hücrelerini oluşturur. N kromozomlu ve hareket yeteneği kazanmış olan sperm hücreleri. Evet, dolayısıyla sıralamamızda nasıl gerçekleşir? Birinci spermatosit yani 2 önce gerçekleşir. Daha sonra ise ikinci dereceli spermatosit yani 3 gerçekleşir. Ardından da spermatit oluşur. Yani 1 gerçekleşmiş olur. Sıralamamızda 2, 3, 1 olduğundan cevabımız da C şıkkı olur. Erkek üreme sistemi 1, 2, 3, 4, 5 yapılarından oluşur. Buna göre spermatitlerin hareket ve döllenme yeteneği kazandığı kısım aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir şeklinde soru. Spermatitlerin hareket ve döllenme yeteneği kazandığı kısım epididymis'tir.
İkinci yapıda epididymis olarak verildiğinden cevabımız da B şıkkı olur. Erkek üreme sisteminde yardımcı bezlerin salgısına seminal sıvı denir. Seminal sıvının görevleriyle ilgili 1, 2, 3 açıklamalarından hangileri doğrudur şeklinde soru. Birincisi zigotun uterusa tutununcaya kadar besin ihtiyacını karşılar. Evet, seminal sıvı uterusa tutununcaya kadar zigotun besin ihtiyacını karşılar. Doğru. İkincisi pH'ı nötralize hale getirerek döllenme için uygun ortam oluşturur. Döllenme dişi bireyde gerçekleşir. Fallopi tüpünde. Dişi bireydeki pH ise asitik ortamdır. Yani asitiktir. Ve seminal sıvıda bazik özelliktedir. Dolayısıyla ortamın nötr hale gelmesini ve döllenme için uygun ortam oluşturmasını sağlar. Dolayısıyla bu ifade de doğru olmuş olur. Üçüncüsü testosteron hormonunu hedef organlara taşır. Hormonlar kan yoluyla taşınır. Seminal sıvı içerisinde taşınmaz. Dolayısıyla bu ifade yanlış olur. Açıklamalarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuştur. 1 ile 2 doğru olduğundan cevabımız da C şıkkı olur. Erkek üreme sisteminde testosteron hormonu 1, 2, 3 yapılarından hangilerinden sentezlenir şeklinde sorulmuştur. Birincisi prostat bezinden sentezlenmez. İkincisi Leydig hücrelerinden evet testosteron sentezlenir. Üçüncüsü Sertoli hücrelerinde de sentezlenmez. Dolayısıyla Leydig hücrelerinde sentezlendiği için cevabımız da yalnız 2 B şıkkı olur. Erkek üreme sistemini düzenleyen 1, 2, 3 hormonlarından hangileri hipofiz, hangileri testislerden sentezlenir şeklinde sorumuz. Birincisi FSH hipofizden, İkincisi LH, o da hipofizden sentezlenir. Üçüncüsü testosteron, o da testislerden sentezlenir. Evet, buna göre değerlendirdiğimiz zaman hipofizden sentezlenenler 1 ile 2, testisten ise 3. yani testosteron sentezlenir. Cevabımız da D şıkkı olur.